Selamünaleyküm. Hindistan şarkısı eşliğinde size Hindistan'a göndereceğim ürünlerimi tekrar göstereyim. Yepyeni siparişlerle sizlerleyim. Gördüğünüz gibi gemici battaniye takımını sipariş verdiler. El örgüsü üzerine kanevçe işlemedir. Bu ürünün parçalarını hemen sizlere göstereyim. Aynı zamanda paketlemesini gerçekleştiriyorum. Bu şekilde güzel bir şapkamız var. Gemici figürleri işlenmiş olan atkımız, patiklerimiz ve yeleğimiz gemici yakalı. Bu şekilde çok güzel gemici yeleği. Bir tane de böyle kısa kollu yeleğimiz var. İkincisi tavşanlı takımı. İşte bu şekilde çok güzel bir gemici takımı. Tavşanlı takım, yanlış söyledim. Hemen tavşanlı takımımı şöyle katlayıp yerleştiriyorum. Sepet dolusu kargo Hindistan'a gidecek. Hindistanlılar örgülerimi çok beğendi. Dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. 0501 359 29 88. İşte bu da uzun kollu hırkamız. Bunu da şöyle yerleştirelim. Bitti mi? Bitmedi. İşte mavi bir battaniye takımım. Hindistan çok beğendi. Hindistan'a çeşit çeşit ürünlerim. Hepinizi beklerim. Dünyanın her yerine kargo. Şu şekilde. Üçüncü mavi takımımı koyuyorum. 4 takım. İşte böyle. Şöyle güzelce sımsıkı bir paket yapıp göndereceğiz. Hepsi el örgüsüdür. Muhteşem ürünler ve çok beğenilen civcivli takımımı da tabii ki seçtiler. Civcivli takım. Bakın. Bu da çok güzel. Koca koca battaniyeler. 95 santim 1 metre aralığında battaniyeler yapıyorum. Şöyle bunu da hemen katlıyoruz. Battaniyemiz yine her zaman olduğu gibi yelek. Şöyle parçalarını, uzun kollu hırkam, beresi, atkım. Şöyle atkımı koyuyorum ve bot patiklerim. Dünyanın her yerine kargo. Siz de istediğinizi sipariş verebilirsiniz.